Yepyeni bir videoyla hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorum uzun zaman oldu. Araya kar girdi, kış girdi derken yine biraz süreyi uzattık. Ama malum kış aylarında da video çekmekte biraz sıkıntılı oluyor. Biraz da done topluyoruz ama bu donelerde size yine keyifli video olarak geri dönüyor. O zaman ne diyoruz? Lafı daha fazla uzatmıyoruz ve Casper'ın 3. bölümüyle videomuza başlıyoruz. Bir videoyla yine karşınızdayım. Casper'la ilgili restorasyon videolarımızın bir yenisini daha bugün çekmeye başladım. Şu an neredeyim? Tabii ki her zamanki gibi mekanım Askar'dayım. Sevgili Veysel Usta ve ekibiyle birlikte Casper'a dokunuşlar başladı. Bu geçen sürede aslında Casper'a yedek parça işlerini hallettim. Olabildiğince ihtiyaç duyduğumuz ne varsa hepsini aldık. Tabiri caizse çeyiz gibi odama dizdim ve sonunda da fırsatı yakaladık. Kar eridi ve Casper'ı Askar'a getirdik. Tabii bu arada Slider da buradaydı. Slider'ın da bazı ufak tefek işleri vardı. Onları da hallettik gibi gözüküyor. Marş yaptık, çalışmadı. Sonra derken kasnak geldi Amerika'dan, onu da takalım dedik ve Ati damperli kasnağımızı da taktık. Artık yine yeni sezona hazır bir şekilde inşallah önümüzdeki günlerde ayarlarımızı yapacağız. Ve yeni kurallara göre de artık egzozu maalesef arkaya alıyoruz arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Kaputtan egzoz yok. Arkaya alacağız. Güvenlik unsurları yüzünden bu seneki federasyon ve bizim kulübümüzün kural kataloğuna ya da daha doğrusu kural kitabına egzozları arkaya almak da eklendi ve bu sebeple de bu sene egzozları arkaya alıyoruz. Şu an Casper'la beraberiz. Hatta ben şu an bakıyorum, karşımda duruyor. Casper'a neler yapıyoruz? Ne gibi değişiklikler var? Neler yenileniyor? Gelin beraber bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi Casper lifte. VTA 75, Volkan Tuğba Arısoy ve doğum yılım tabii ki özel plakamızda. Şu an görmüş olduğunuz gibi motoru indirmedik ama motorun bir kısım şeyleri söküldü. Bir kere enjektörler bakıma gitti. O-ringleri değişecek. Genel testleri yapılacak ki şu an bu videoyu çekerken de size az önce de bilgisi geldi. Enjektörlerimiz gayet iyiymiş. Sadece bir tanesinde yerinde bir sıkıntı var dediler ama komple yenilemeye gerek yok. Bu şekilde devam edeceğiz. Onun dışında ön takım tamamen inmiş durumda. Amortisörlerimiz patlak çıktı, ön amortisörlerimiz. Şimdi ön amortisörleri ben yenilerini aldım. Onu da göstereceğim size. Onlar değişecek. Tabii görmüş olduğunuz gibi alt salıncak, üst salıncak ve burada fren hortumu ve benzeri tüm ekipmanları da değiştiriyoruz. Onlar da burada zaten, bakayım şurada bir yerde çıkan amortisör de vardı. Evet bakın, ön amortisörün bir tanesi burada. Diğeri zaten patlak. Sevgili Serhat bana söyledi. Gelin bakın arkada neler olmuş. Onu da göstereyim size. Şimdi arabanın üstünden çıkan yay bu. Biz Eibach kit aldık. Eibach kit takıyoruz. Bundan nereden baksanız şu kadar daha yüksek. Yani bir bakla daha yüksekte duruyor. Orijinal ön amortisörleri aldık. Tabi bu arada motor için katkımız, vazgeçilmezimiz Rislon. Bu şeyde de Rislon'da kullanacağız. Bu arada işte Bosch'un yeni çıkartmış olduğu DOT 4 fren hidroliği var. Bunların ısısı çok yüksekmiş. Yaklaşık nerede yazıyordu ya? Şurada bir yerde yazıyordu. 175 derecelik bir değeri var ki normal standart gündelik bir otomobil için gayet güzel. Görmüş olduğunuz gibi olabildiğince orijinal ve en iyi kalite yan sanayi ürünler kullanıyoruz. Bu arada bu yaylarda boşa çıkacak. İsteyen olursa verebilirim. Bakın arka diskleri de değiştirdik. Spor disk frenden arka ve ön olmak üzere iki takım hava kanallı disk aldım. Bu arada balataları da orijinal Borusan'dan aldık arkadaşlar. Onlar da değişecek. Bakın Eibach yaylarımız arkalar takılmış durumda. Üst kol değişti. Yani tabiri caizse pek çok şey yenileniyor. Arkada spacer'ımız vardı. Bu spacer şimdi öne geçecek. Ve ön tarafa takacağız. Arkaya da benim yine getirmiş olduğum bir tane spacer kiti vardı. Onları takacağız. Bunlar 2 santim ama biraz daraltacağız. 1.6'ya düşürüp öyle takacağız. Bu arada işte bomba bir sürpriz de arkadaşlar bu. Bu kit. Bu biliyorsunuz Progressive LSD kiti. Sırpların yaptığı. Diferansiyelimiz kilitli olmasa da kilitlemeyi sevdiğimiz doğrudur. Evet, driftçi adamın diferansiyeli kilitli olur derler. Biz de öyle yapıyoruz. İşte bu görmüş olduğunuz aparatla otomobilin arka diferansiyelini %25 kilitleyeceğiz. En azından gündelik hayatta çok fazla zorlamadan kullanabileceğimiz keyifli bir diferansiyelimiz olacak. Arkadan itişli ve tabii ki kilitli ve öfkeli olsun dedik. Klasik. Onun dışında Pedal Commander'ımız var. Pedal Commander'sız araba artık kullanmıyorum arkadaşlar. Burada da yeni tip şeyler var. Ne derler? Ön böbrekler mi diyeyim size işte. Dur bakayım açayım. Heh. Bunu da şöyle açayım size. Bakın şöyle ucundan gösteriyorum. Lan düşmedi. Açılsana. Heh. Bakın bu yeni tip G serisi böbrekleri takacağız. E92'ye uygun yapılmış. Çok hoşuma gitti. Aldım. Bunlar da var.
Onun dışında ön kaput logosu değişecek. O da burada. Bir de el freni tutamağı aldık arkadaşlar. Bu da piyano black. Onu da güzel bir şekilde getirmeye çalışıyorum. Bunu da kapatalım. Şimdi buradan ne var? Bir şey yok. Görmüş olduğunuz gibi parçalarımız hazır. Jantlarımız da burada. Bakalım. Ha, bu arada işte birkaç su kaçağı vardı. Onlar da yapılacak. Ya gayet güzel olacak ya. İnanıyorum yani. Bugün yarın bitecek araba. Bu arada ön tarafı da şöyle göstereyim yine size. Ön sağ tarafta. Ha, bu arada yeni davlumbaz da taktık. Şu an çok belli olmuyor galiba ama sıfır davlumbaz da taktık. Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tam gaz restorasyon işimiz devam ediyor. Keyifli bir süreç. Yani zaten biliyorsunuz slider'dan çok alışkınım ben buna. Ama her şekilde de şimdi Casper'ımızda da güzel şeyler yapıp onu da böyle gündelik hayatta kullanabileceğimiz keyifli bir otomobil haline getiriyoruz. Bu arada iç tarafında da bazı şeyler yapacağız. İşte far şalterleri bir tanesi bozuktu, onu değiştireceğiz. İşte bir iki yerine soft kaplama yapılacak. Hani siyah bozulan orta konsolda yerleri vardı. Onları da hallediyoruz. Onlar da herhalde bugün burada hallolur diye tahmin ediyorum. Dediğim gibi ya keyifli bir süreç geçiriyoruz arkadaşlar. Hem otomobilin performansı artacak hem gündelik kullanımdaki hani güvenilirliği artacak. Sonuçta amortisörler patlakmış, biz öyle biniyorduk. İşte patlak amortisör sıkıntı biliyorsunuz. Şimdi orijinal yine Sachs marka en iyilerinden amortisör taktık. Eibach yayları takacağız. Frenleri değişiyor, işte diskleri değişiyor, balataları orijinal taktık gibi gibi. Yani bu tarz böyle güzel bir restorasyon süreciyle otomobili gerçekten ciddi anlamda yenilemiş olacağız ve uzun süre kullanabileceğimiz, keyifle binebileceğimiz bir otomobilimiz olacak. Zaten ileride de benden otomobil almak isteyeceğinizi tahmin ediyorum. Ben bunu satılığa çıkarttığım zaman birçoğunuz bu otomobile talip olacaktır diye tahmin ediyorum. Yani hem maddi hem manevi güzel şeyler yapılıyor sonuçta. Keyifle bindikten sonra bence bazen biraz 3-5 kuruş fazla verip hakkıyla güzel bir otomobil alıp sorunsuz binmek her zaman daha doğru oluyor. Ben de elimden geldiğince öyle yaptım ama tabii benim kendime göre bazı takıntılarım olduğu için olabildiğince otomobilin böyle benle birlikte düzgün bir şekilde binilmesi çok önemli. Yani sıkıntıları ortadan kaldırmamız şart ki hani ben bindiğimde ya yarın bu olacak mı, şu olacak mı, bu olacak mı diye düşünmemem gerekiyor. O yüzden hani kafam rahat, böyle jilet gibi bir araba olsun diye çaba sarf ediyorum. İşte bu bağlamlara zaten en iyi tercihim de Asgar ve tabii ki ekibi bu işi en iyi yapan servislerden bir tanesi ki benim gözümde zaten en iyisi, tartışmaya da çok açık değil. Malum Slider'dan yana her zaman en keyifli, en güzel şeyi onlar sağlıyorlar bana. İnşallah şimdi bu motorla ilgili işler de bitecek. Yarın da muhtemelen buraya geleceğim. Marş yapacağız falan, teste çıkarız. Yani keyifli bir şeyler çıkartacağız.
Bir günlük aradan sonra yeniden Askar'dayım arkadaşlar. Casper'daki işler tam gaz devam ediyor. Şu an tekerlekleri takmış, yaylar takılmış, gayet güzel bir şekilde fren diskleri takılmış durumda otomobil. Yani artık yere basmışız, yere inmiş. Ben de şimdi size dünden bu yana neler değişti, neler yapıldı onları bir göstereyim. Gördüğünüz gibi motorla işler halen devam ediyor. Birkaç böyle hortum çatlağı patlağı derken şu görmüş olduğunuz su haznesinde de bir yerinde bir delik vardı. Şimdi su haznesini de değiştiriyoruz. Onun dışında buradaki gergilerle ilgili şu gergiler de değişecek. Kollar, bilyalar da değişecek. Onları da değiştireceğiz. Yani artık tam teşekküllü bakımdan geçmiş oluyor. Yani restorasyonumuz bomba gibi gidiyor. Şimdi size şöyle dıştan da bir göstereyim. Bakın yaylar takılmış durumda. Şuradan şu koruma şeyini attığımızda Aybah yaylar çok fazla düşürmese de arabayı yine oldukça fark ettirmiş. Yani 2,5 santim, daha sonra önler 3,5 santim, arkalarda 2,5 santimdi. Tabii şu anda araba yürümedi. Hafif bir yol gidince muhtemelen biraz daha basacaktır. Size şöyle arkayı da göstereyim. Bakın arkada böyle. Şu an arkada 1,5 santimlik spacer'ımız var. Bununla birlikte gayet iyi durumda. Bu arada motor katkımızı da yağ katkımızı da koyduk Rislon'dan. O da önemli. Daha su koyacağız. Bakın şöyle de göstereyim size. Evet, Binyalı da ne yaptı? Binyalı ne yaptın? Şu bizim, evet, şalterimiz arızalıydı arkadaşlar. Far şalteri kırıktı. Bir tane ikinci elde temiz düzgün bulduk sevgili Hakan Topçu'dan. Onu da yerine yerleştiriyoruz. Şimdi takacağız. O da tamamlandı. Yani tam restorasyonda bomba gibi gidiyoruz arkadaşlar. Tam böyle arka tekerlekler istediği mesafede. Önler ciddi güzel oldu. Şöyle bir daha göstereyim.
Bakın fren disklerimiz sıfır. Hava kanallı. Spor disk fren. Balatalarımız da yine Borusan'dan orijinal BMW. Balatalar çok önemli. Bunu tekrar ediyorum. Özellikle söylemek istiyorum. Çünkü taktığınız balatalar eğer yan sanayi olursa ciddi anlamda frenlemede sorun yaşayabiliyorsunuz. Tabii kaliteli yan sanayiler de var. Ama performansa yönelik yan sanayiler de var. İşte EBC gibi, ne bileyim Fredo gibi. Bunların üst düzeyli olanları var. Tartışmasız ama gündelik hayatta kullandığınız otomobillerde genelde yani orijinalini tavsiye ediyorum kullanmanızı. Ben de özellikle Borusan'dan yine orijinallerini aldım. Diskler de hava kanallı. Onları da biraz böyle tozu balataya atsın diye tercih ettik. Yani anlayacağınız tam performanslı, keyifli bir otomobile bineceğiz bakalım. Bahsettiğim su haznesi de burada. Onu da yeni aldım, sıfır. Güzel bir şekilde su haznesini de değiştireceğiz. Yani bu gidiyor. Onun yerine bu yenisi gelecek. Artık hiçbir şekilde herhangi bir kaçağımız, bir şeyimiz kalmıyor arkadaşlar. Dört dörtlük olacak.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm
Evet arkadaşlar, bugün 3. gün ve yine Casper'la ilgili işlerin devamında sizlere videonun artık sonuna geldiğimizi hatırlatmak üzere yine Askar'a geldim. Şu an arkamda Casper'ı görüyorsunuz. Şöyle güzel bir kapak fotoğrafı çektim. Videoyu da artık sonlandırmak üzere bugün Askar'dayım. Aslında yapılan işler hemen hemen bitti sayılır. İncik boncuk ufak tefek işler kaldı. Şimdi onlar tamamlanacak. Özellikle alternatörümüz bakımdaydı. Alternatör de geldi. Şimdi size onu da göstereceğim. Enjektörler de gelecek. Ondan sonra da montaja başlayacağız ve akabinde de bundan sonraki aşamayı da şu birkaç tane taş izi olan kaput boyası ıvır zıvır ve bunlara ayıracağım. Bir sonraki aşamada NBT sistemi ve tabii ki komple iç döşemelerin yenilenmesi olacak. Bunları da böyle tek tek restorasyon projesi olarak sizlere gösteriyor olacağım. Gelin şu alternatörü göstereyim, nasıl olmuş siz de bir yorum yapın. Arkadaşlar alternatörümüz burada. Gayet güzel bir şekilde bakımdan geçmiş. Bilyasında problem vardı. O tamir olmuş. Bu arada tabii ki kömürleri de değişmiş. Çünkü kömürleri de bayağı aşınmıştı. İçinde de bir plastik fiber parça varmış galiba. O fiber parça da değişmiş. Yani anlayacağınız komple bakımı yapıldı. Artık alternatördeki akım kaçakları ve benzeri şeylerini de tabiri caizse ortadan kaldırmış olduk. Gayet de güzel bir şekilde oldu. Şimdi bundan sonraki aşamada da bunu Casper'a monte edeceğiz ve tabii ki ufak tefek kalan işleri de tamamlanacak ve ondan sonra da Casper'ımız hazır olacak.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing No cap, only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Yine yapım aşaması ile ilgili sizlere önümüzdeki günlerde yine güzel videolar hazırlayıp inşallah kanalımda paylaşıyor olacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tabii ki kanalıma abone olmayı, bu videoyu da paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.